Diyarbakır Merkez Yenişehir ilçesinde Silvan istikametinden Diyarbakır istikametine giden bir otomobil ani fren yapmasıyla altı araç arka arkaya çarpıştı. Meydana gelen kazada üç kişi yaralandı. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Dicle Üniversitesi Arama Kurtarma ekibi kazaya karışan araçları yol kenarına çekerek kilit durumda olan yolu trafiğe açtı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.